Anayasayı neden değişmek istiyorlar ve hangi maddelerini değişmek istiyorlar? Sadece soru bu. Şimdi öyle bir şey oluyor ki Türkiye'de, bu diyorlar darbe anayasası, bunu değişmemiz lazım. Bizim özgürlükçü bir anayasa yapmamız lazım. Ya sizin sivil ve özgürlükçü dediğiniz anayasanın diğerinden daha özgürlükçü olacağının ispatı ne? Yani belediye başkanını içeri atanların, siyasi parti genel başkanlarını içeri atanların, siyasi parti genel başkanlarına adli tedbirler uygulayanların, adli kontrol tedbirleri uygulayanların, sokağa çıkan gençleri içeri atanların nasıl özgürlükçü bir anayasa yapacağını biz düşünebiliriz? Dolayısıyla burada demek ki özgürlükçü kavramı içi boşaltılmış, altı oyulmuş, sadece sloganda kalmış bir kavram. Maksat başka ve bu maksadı farkındaysanız ısrarla açıklamıyorlar. Anayasayı değişmek istiyoruz diyorlar. Neyi neden değişeceklerini hiç kimse söylemiyor. Dolayısıyla bağımsız Türkiye'ye düşen nedir? O kritik soruyu sormaktır. Anayasayı neden değişmek istiyorsunuz? Size diyecekler ki özgürlükçü anayasa olsun diye. Tamam, o zaman bana benim özgürlüğümü kısıtlayan maddeyi söyle. Bu maddenin yerine hangi maddeyi koyacağını da söyle. Sorulacak soru anlaşıldı mı?